Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle P2110 arıza kodunu ele alacağız. Bu kod, gaz kelebeği ayar elemanı kontrol sistemi ile ilgili bir sorunu işaret ediyor ve zorunlu sınırlı PM'ye yol açıyor. Videomuzda, P2110 arıza kodunun ne anlama geldiğini, nedenlerini ve çözüm yollarını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ayrıca, bu kodla karşılaştığınızda neler yapmanız gerektiği konusunda da bilgiler vereceğiz. Eğer aracınızda P2110 arıza kodu ile karşılaşıyorsanız, bu video tam size göre. Videoyu izleyerek bu sorunu nasıl çözebileceğinizi öğrenebilir ve aracınızı tekrar sorunsuz bir şekilde kullanmaya başlayabilirsiniz. Keyifli seyirler. P2110 arıza kodu, aracınızın gaz kelebeği ayar elemanı kontrol sisteminde bir sorun olduğunu gösterir. Gaz kelebeği, motorun hava girişini kontrol eden bir valftir. Ayar elemanı ise bu valfin açılma ve kapanma miktarını kontrol eder. P2110 kodu, ayar elemanının düzgün çalışmadığını ve motorun devir sayısının sınırlandırıldığını belirtir. Gaz kelebeği kirli veya arızalı. Gaz kelebeği sensörü arızalı. Gaz kelebeği kontrol modülü arızalı. Kablo bağlantı sorunları. Vakum kaçağı, motorun devir sayısının sınırlı olması, aracın gaz pedalına tepkisiz olması, motorun rölantide düzensiz çalışması, motorun stop etmesi, motor yarı ışığının yanması. P2110 kodunu çözmek için öncelikle sorunun kaynağını belirlemeniz gerekir. Bunun için aracınızı bir servise götürmeniz ve arıza kodunun okutulması gerekir. Servis, arıza kodunu okuyarak sorunun kaynağını tespit edebilir ve gerekli onarımları yapar. P2110 kodunu önlemek için aracınızın düzenli bakımlarını yaptırmanız ve gaz kelebeğini temiz tutmanız gerekir. Ayrıca, aracınızın kablo bağlantılarını ve vakum hortumlarını düzenli olarak kontrol etmeniz de önemlidir. Bu arıza kodu, aracınızın gaz kelebeği ayar elemanı kontrol sisteminde bir sorun olduğunu gösterir. Bu sistem, motorun hava girişini kontrol ederek optimum performans ve yakıt verimliliği sağlar. P2110 kodu, sistemin düzgün çalışmadığını ve motorun devir sayısının sınırlandırıldığını gösterir. P2110 kodunu teşhis etmek için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Arıza lambası kontrolü. Aracınızın gösterge panelinde arıza lambası yanıyorsa, bu P2110 kodunun bir işareti olabilir. OBD2 tarayıcı kullanımı. OBD2 tarayıcı, aracınızın bilgisayarından arıza kodlarını okumak için kullanılır. P2110 kodunu okuyarak sorunun kaynağını belirleyebilirsiniz. Gaz kelebeği gövdesinin kontrolü. Gaz kelebeği gövdesi, hava girişini kontrol eden bir parçadır. Kirli veya hasarlı bir gaz kelebeği gövdesi, P2110 koduna neden olabilir. Gaz kelebeği konum sensörünün kontrolü. Gaz kelebeği konum sensörü, gaz kelebeğinin açısını ölçer ve bu bilgiyi motor kontrol ünitesine gönderir. Arızalı bir sensör, P2110 koduna neden olabilir. P2110 kodunu düzeltmek için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Gaz kelebeği gövdesinin temizliği. Kirli bir gaz kelebeği gövdesi, P2110 koduna neden olabilir. Gaz kelebeği gövdesini temizlemek için özel bir temizleyici kullanabilirsiniz. Gaz kelebeği konum sensörünün değiştirilmesi, arızalı bir gaz kelebeği konum sensörü, P2110 koduna neden olabilir. Sensörü değiştirmek sorunu çözebilir. Motor kontrol ünitesinin yeniden programlanması, bazı durumlarda, motor kontrol ünitesinin yeniden programlanması gerekebilir. Bu işlem, bir yetkili servis tarafından yapılmalıdır. P2110 kodu, genellikle düşük motor performansı, rölanti sorunları ve artan yakıt tüketimi gibi belirtilere neden olur. Bu arıza kodunu görmezden gelmek, motorun ciddi şekilde hasar görmesine neden olabilir. P2110 kodunu düzeltmek için gerekli adımları atmak, aracınızın performansını ve yakıt verimliliğini geri kazanmanıza yardımcı olacaktır. Bu videoda, P2110 arıza kodunun yanı sıra otomatik 24 buji hakkında da bilgi vereceğim. Otomatik 24 buji, motorun daha verimli çalışmasını sağlayan bir sistemdir. Bu sistem, bujilerin ateşlenme zamanını otomatik olarak ayarlar ve böylece yakıt verimliliğini artırır. Umarım bu video, P2110 arıza kodu ve otomatik 24 buji hakkında size yardımcı olmuştur. Eğer sorularınız varsa, lütfen yorum bölümünde bana bildirin.